Fare ile Kurbağa. Günlerden bir gün fare ile kurbağa arkadaş olmuşlar. Birbirine öylesine alışmışlar ki hep görüşmek, birbirlerinin seslerini duymak istiyorlarmış. Fare arkadaşını görmek için her gün çayın kenarına gelirmiş. Ama çayın şırıltısından dolayı kurbağanın sesini duyamazmış. Bir gün fare kurbağaya, "Ben çayın kenarına geldiğimde sesini duyamıyorum, seni bulmakta zorlanıyorum. Ne yapsak ki geldiğimde seni hemen bulabileyim?" diye sormuş. Kurbağa, "Gel uzun bir ip bulalım. Bir ucunu senin ayağına, öbür ucunu da benim ayağıma bağlayalım. İple birbirimizi kolaylıkla buluruz" demiş. Fare kurbağanın teklifini çok beğenmiş, ona "İyi düşündün, ben gidip ip getireyim" demiş. Akşam olunca evin birine girip bir yumak ip almış. Ertesi gün çaya gidip yanında getirdiği ipin bir ucunu kendi ayağına, öbür ucunu da kurbağanın ayağına bağlamış. Bir müddet öylece yaşamışlar, görüşmüşler, sohbet etmişler. Ne zaman birbirlerini özleseler ipi çekiştirerek buluşuyorlarmış. Bir gün fare kurbağanın yanına gelirken bir atmaca onu fark etmiş. Zaten karnı çok açmış. Üstelik o gün farenin çok dalgın olduğu bir günmüş. Sonunda atmaca gökyüzünden aşağı inip onu gagasıyla tutmuş ve yine gökyüzüne yükselmiş. Kurbağa da fareye iple bağlı olduğu için onlarla birlikte göğe yükselmiş. Neler olduğunu anlamaya çalışırken kendini havada bulmuş. İnsanlar onları görünce çok gülmüşler. Aralarından birisi, "Ey akılsız kurbağa, sen bu hallere düşecek hayvan mıydın? Niye ipte sallanıp duruyorsun?" diye sormuş. Kurbağa bunu duyup, "Hiç sormayın, dengim olmayan biriyle arkadaşlık yaptım. Şimdi ne ben ona yardım edebiliyorum ne de o bana" demiş. İnsanlar da kendi aralarında herkes kendine denk biriyle arkadaşlık etmeli, yoksa bunların durumuna düşebilirler diye konuşmuşlar.